Herkese merhaba. Fen STEM kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizinle mutasyon, modifikasyon ve adaptasyon kavramlarını öğreneceğiz. Öncelikli olarak ayrıntılı olarak neler öğreneceğimize bir bakalım. Mutasyonun ne olduğunu, nasıl ortaya çıktığını öğreneceğiz. Modifikasyon kavramını ve modifikasyona örnekler hangi durumlar olduğunu öğreneceğiz. Adaptasyon kavramlarını ve adaptasyonla ilgili örnekleri bu dersimizde öğrenmiş olacağız. Öncelikli olarak biliyorsunuz arkadaşlar, DNA kendisini hücre bölünmesinden önce eşliyordu. DNA kendisini eşlerken meydana gelen DNA dizilimindeki değişiklikler farklı genetik özelliklerin ortaya çıkmasına neden olur. DNA'da meydana gelen bu değişimlere mutasyon adı verilir. Mutasyonlar üreme hücrelerimizde ya da vücut hücrelerimizde de gözlenebiliyor. Eğer mutasyonlar üreme hücrelerimizde gözleniyorsa bu mutasyonlar kalıcı olur. Vücut hücrelerimizde meydana gelen mutasyonlar ise kalıcı değildir. Sadece o kişide değişikliklere neden olur diyoruz. Peki mutasyona neden olan çevresel faktörler nelerdir? Öncelikli olarak onlara bakalım. Mutasyona neden olan çevresel faktörlerden ilki radyasyon, ikincisi kimyasal maddeler, üçüncüsü ultraviyole ışınlar ve dördüncüsü yüksek sıcaklıktır. En önemli mutasyona neden olan çevresel faktörler radyasyon, kimyasal maddeler, ultraviyole ışınlar, yüksek sıcaklıktır diyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar, DNA eşlenirken yanlış organik bazların eşlenmesi, karşılıklı organik bazların hiç eşlenmemesi, DNA'ya organik baz eklenmesi veya DNA'dan organik baz çıkarılması yararlı ya da zararlı mutasyonların oluşmasına neden oluyor. Bakın buradaki şekilde 3 çeşit mutasyon var. Bu mutasyonlardan bir numaradaki gibi eğer ikinci zincir kendisini kopyalamamışsa birinci zincirdeki nükleotitler bilindiği için ikinci zincirde hangi nükleotitlerin kopyalanacağı biliniyor ve bu yüzden bu tür nükleotitler, bu tür mutasyonlar kendisini ne yapabilir? Onarabilir. İkinci mutasyona baktığımız zaman sadece bir zincirdeki, mesela karşılıklı bir zincirde bir tane nükleotitin bulunmaması. Mesela adeninin karşısına timin gelmemesi gibi bu durumdaki bu tür mutasyon da kendisini onarabilir bir mutasyondur. Ya da işte timinin karşısına timin, yani bir nükleotitin karşısına farklı bir nükleotitin gelmesi de yine onarılabilir bir mutasyondur. Üçüncü mutasyona bakalım. Bakın arkadaşlar, bu mutasyonda iki zincir de boş. Yani iki zincirde de hangi nükleotit olduğu bilinmediği için üçüncü şekildeki mutasyonlar onarılamayan mutasyonlardır diyoruz. Buna da dikkat edelim. Sorularda genellikle karşımıza çıkıyor. Az önce de dediğimiz gibi mutasyonlar olumlu ve olumsuz mutasyonlar olmak üzere ikiye ayrılıyor. Ama mutasyonların çoğunluğu olumsuz mutasyondur diyoruz. Peki öncelikli olarak olumlu mutasyonlar nelerdir, onlara bakalım.
Ankara kedisi, Van kedisinin gözlerinin renkli olması arkadaşlar olumlu mutasyona örnektir. Çekirdeksiz üzüm olması, bitkilerde meyvelerin büyük olması ve bitkilerde daha fazla tohum olması da olumlu mutasyonlara örneklerdir diyoruz. Peki olumsuz mutasyonlar nelerdir? Hastalıkların çoğu olumsuz mutasyondur. Hemofili, altı parmaklılık, Down sendromluluk, albinoluk, orak hücreli anemi, Siyam ikizlerinin oluşması yani yapışık ikizlerin oluşması demek, tavşan dudaklı olmak, kanser hastalıkların çoğu, yapışık parmaklılık, dört boynuzlu koç gibi bu tür örnekler de arkadaşlar olumsuz mutasyonlardır diyoruz. Bakın burada tavşan dudaklılık, dört boynuzlu koç, iki başlı olma, Siyam ikizleri ya da Down sendromlu albino olma gibi ya da iki başlı kedi olma gibi bu tür mutasyonlarda olumsuz mutasyonlara örnektir diyoruz. Gelelim modifikasyon. Modifikasyon nedir? Modifikasyon canlıların kalıtıma bağlı olmaksızın, bakın burası önemli. Kalıtıma bağlı olmaksızın sadece çevrenin etkisiyle ortaya çıkan kalıtsal olmayan değişikliklere biz modifikasyon diyoruz. Az önce mutasyon için ne demiştik? Eğer üreme hücrelerinde mutasyon gözlemleniyorsa bunlar kalıtsaldı. Eğer vücut hücrelerinde mutasyon gözlemleniyorsa bunlar kalıtsal değildi. Ama modifikasyon kalıtıma bağlı olmadığı için arkadaşlar ve sadece çevrenin etkisiyle ortaya çıktığı için modifikasyonlar kalıtsal olmayan değişikliklerdir. Modifikasyonlar sadece o canlı için geçerlidir. Kalıtsal olarak yavru bireylere aktarılmaz dedik. Modifikasyonda bakın bu da önemli. Genelde sorularda karşımıza çıkıyor. Modifikasyonda genlerin işleyişi değişir arkadaşlar. Modifikasyonda genlerin işleyişi değişir. Ortam şartları tekrar eski haline dönünce canlının özelliği tekrar eski haline döner. Peki modifikasyona neden olan bazı çevre şartları nelerdir? Bir de onlara bakalım. Örneğin toprağın pH derecesi oluşan çiçeğin rengini belirleyebiliyor. Sıcaklık, beslenme şekli, ışık miktarı gibi, basınç gibi bu maddeler toprağın pH derecesi, sıcaklık, beslenme şekli, ışık miktarı ve basınç arkadaşlar modifikasyona neden olan bazı çevre şartlarıdır diyoruz. Tabi bunlardan bir tanesi de nem, su yine modifikasyona neden olan bazı çevre şartlarındandır diyoruz. Modifikasyonun özellikleri nelerdir? Az önce de söyledik. Modifikasyonlar öncelikli olarak kalıtsal değildir. Sadece o kişide gözlemlenir. 2. Vücut hücrelerinde görülür. Üreme hücrelerinde modifikasyon gözlemlenmez. 3. Sadece canlının dış görünüşünü etkilediği için canlının fenotipini etkiler. 4. Gen ve kromozomların yapısında değişiklik meydana getirmez. 5. Modifikasyonlar çevre şartlarının etkisiyle oluşur. 6. Modifikasyona neden olan çevre şartları ortadan kalkınca canlı tekrar eski haline geri döner diyoruz arkadaşlar. Peki Modifikasyon örnekleri neler? Bir de onlara bakalım. Örneğin arkadaşlar sirke sineği. Sirke sineği 25 derecede büyüdüğü zaman kanatları kıvrık kanatlı oluyor. Eğer 16 derecede büyüdüğü zaman kanatları düz kanatlı oluyor arkadaşlar. Bu da bakın sıcaklık etkeniyle, bu bir çevresel faktör olduğu için bu bir nedir? Modifikasyondur diyoruz. Himalaya tavşanına bakalım. Normalde vücudu şurası beyaz. Eğer biz oraya bir buz bağladığımız zaman belirli bir süre sonra o buzu kaldırdığımızda oradaki tüylerin şu şekilde siyahlaştığını görebiliriz. Bakın bu da yine nedir? Doğuştan gelen bir özellik değil. Burada yine sıcaklık faktörüyle ortaya çıkan bir modifikasyon örneğidir diyoruz. Çuha çiçeğine baktığımız zaman çuha çiçeği 15-20 derecede yetiştiği zaman kırmızı, 30-35 derecede yetiştiği zaman da beyaz renkli olması yine bir modifikasyon örneğidir diyoruz. Arılara baktığımız zaman eğer arılar polen ile beslenirse işçi arı oluyor, bal ve arı sütüyle beslenirse kraliçe arı oluyor. Bakın yine bu da dış, yani çevresel faktörlerden kaynaklandığı için kraliçe arı ve işçi arı olması da yine modifikasyona örnektir diyoruz. Ortanca bitkisi, bir de buna bakalım arkadaşlar. Ortanca bitkisi de toprağın pH derecesine göre de rengini belirliyor. Örneğin 4,5 ile 5 arasında olduğu zaman toprağın pH derecesi mavi renkte oluyor. Koyu mavi renkte oluyor bu bitki. Eğer 5 ile 6 arasında asitlik derecesi 5 ile 6 arasında olduğu zaman ortanca bitkisi mor ve pembe renkte oluyor. Toprağın pH derecesi daha bazik, yani 6,5 ile 7 arasında olduğu zaman da koyu pembe renk alıyor ortanca. Yine bu da çevre şartlarından etkilendiği için bir modifikasyon örneğidir diyebiliyoruz. Aynı zamanda insanların çalışarak vücutlarını şekillendirmesi de yine bir modifikasyon örneğidir. Ya da ikiz bebeklerin, tek yumurta ikizlerinin farklı kiloda olmaları da, yani büyüdükten sonra, doğduktan sonra çevre şartlarıyla farklı kiloda olmaları da bir modifikasyon örneğidir. Örneğin bu kaslı babanın çocukları kaslı doğacak diye bir şey yok. Çünkü modifikasyon yavru bireylere aktarılmıyordu diyorduk arkadaşlar. Peki mutasyonla modifikasyonu bir karşılaştıralım karşılıklı olarak. Benzerlik ve farklılıklarını görelim. Mutasyonlarda genin yapısı değişir. Modifikasyonlarda genin işleyişi değişir arkadaşlar. Mutasyonda genin yapısı, modifikasyonda genin işleyişi değişir. Mutasyonlar kalıcıdır. Modifikasyonlar neydi arkadaşlar? Kalıcı değildi. Mutasyonlar bazı üreme hücrelerindeki mutasyonlar kalıcı demiştik.
Bazı mutasyonların etkisi dış görünüşe yansırken bazılarınınki de yansımaz dedik. Modifikasyonda ise etkisi dış görünüşte fark edilir diyoruz. Mutasyonlarda radyasyon, bazı kimyasallar, ultraviyole ışınlar, yüksek sıcaklık ve sigara katranı mutasyona neden oluyordu. Modifikasyona neden olan çevre şartları nelerdi? Sıcaklık, beslenme şekli, ışık miktarı, toprağın pH miktarı da modifikasyona neden olan faktörlerdi diyoruz arkadaşlar. Gelelim üçüncü başlığımız adaptasyon nedir? Adapte olmaktan geliyor biliyorsunuz. Adaptasyon nedir? Canlıların belli çevre koşullarında yaşama ve üreme şansını arttıran, bakın bu da önemli, kalıtsal özellikleri sayesinde ortama uyum sağlamasına adaptasyon denir. Yani bir canlının bulunduğu ortama adapte olabilmesine biz adaptasyon diyoruz ama bu da yine yavrularına kalıtsal olarak aktarılıyor. Adaptasyonlar kalıtsaldır dedik ve dölden döle aktarılır. Canlı adapte olan ortamdan alınıp farklı bir yere konulursa adaptasyon özellikleri değişmez. Canlılar için gerekli olan besin, su, barınak, ışık gibi faktörler için yaşam mücadelesinde bulunurlar. Ortama adapte olanlar nesillerini sürdürürken ortama adapte olmayan canlılar da yok olur. Bu olaya biz arkadaşlar doğal seçilim diyoruz. Tekrar edelim. Ortama adapte olan canlılar nesillerini sürdürürken ortama adapte olamayan canlılar yok olur ve bu olaya da doğal seçilim denir. Peki varyasyon nedir? Varyasyon da varyeteden yani çeşitlilikten geliyor. Bir tür içinde görülen çeşitliliğe varyasyon denir arkadaşlar. Mesela bakın bu kuş aynı tür ama farklı çeşitlilikteler. Bu da bir varyasyondur. Ya da insanların birbirinden farklı olmaları da yine bir varyasyondur diyoruz arkadaşlar. Yani kısacası adaptasyonda canlılar bulundukları ortama uyum sağlamaları gerekiyor ve sağlıyorlar da, kalıtsal olarak bu şekilde doğuyorlar ve bu duruma da biz adaptasyon adını veriyoruz diyoruz arkadaşlar. Peki adaptasyon örnekleri nelerdir? Bir de onlara bakalım. Örneğin develer hörgüçlerinde susuz kaldıkları zaman kullanmak için genellikle ne yaparlar? Yağ depolarlar. Ayrıca develerin biliyorsunuz kirpikleri de uzun. Develerin kirpiklerinin uzun olmasının sebebi de kumların gözlerine kaçmasını engellemek içindir. Bakın tamamen deve çöl şartlarına tutunup orada yaşayabilmesi için bu şekilde adapte olmuştur diyoruz. Kutup ayılarına bakalım. Kutup ayıları beyaz posta sahiptir. Bunun sebebi karda kamufle olarak kolay bir şekilde avlanırlar. Geniş ayak tabanları da karda batmayı önler. Yani yüzey alanını arttırıp basıncı azaltıyor ve karda batmayı önlüyor. Bu şekilde daha kolay hareket etmelerini sağlıyor.
Kalın yağ tabakasına sahiptir dedik. Çünkü vücut sıcaklığını soğuktan korurlar. Burun ve kulakları küçüktür. Bunun nedeni de ısı kaybını azaltmak içindir. Bakın burada da kutup ayısının bulunduğu ortama adapte olduğu örnekler verilmiştir diyoruz. Kutup tilkilerinin kulakları ısı kaybını önlemek amacıyla küçülmüştür. Ama çöl farelerinin ya da çöl tilkilerinin kulakları da arkadaşlar ısı kaybını sağlamak için büyümüştür. Yani çölde yaşayanlarla kutupta yaşayan canlılar farklı adaptasyon örnekleri gösterirler diyoruz. Aynı ortamda yaşayan canlılar benzer adaptasyonlar gösterebilirler. Yani mesela kutup ayısı ile kutup tilkisi aynı ortamda yaşadığı için benzer adaptasyonlar gösterebilirler. Kutuplarda yaşayan canlılar kalın yağ tabakasına sahip oldukları için soğuktan korunurlar dedik. Kutuplarda yaşayan canlılar küçük uzuvlara sahiptir. Bunun nedeni ısı kaybını engellemektir. Kutuplarda yaşayan canlılar açık post rengine sahiptir. Daha kolay avlanmak için. Sıcak bölgelerdeki canlıların uzuvları büyüktür. Çünkü ısı kaybını arttırıyor. Çölde yaşayan canlılar koyu post rengine sahiptir. Nemli bölgelerdeki bitkilerde geniş yapraklı olur. Bunlar da aynı ortamda yaşayan canlıların benzer adaptasyonlar gösterdiği örneklerdir diyoruz. Hayvanlarda kamuflaj arkadaşlar, yani saklanma, ortama uyum önemlidir. Örneğin bu kalemun bulunduğu maddenin rengini alarak tehlikelerden korunur. Yaprak yüzeyindeki yaşayan böcekler yaprak ile aynı renk olurlar. Bu da yine kamufle olup canlılardan yani av olmaktan korunmalarını sağlıyor. Canlılar bulundukları yerin özelliklerine sahip renk ve kalınlıkta da posta sahip olurlar diyoruz. Bakın arkadaşlar, burada doğal seçilime ilgili bir örneğimiz var. 1800'lü yıllarda sanayi devrimi ile birlikte açık renkli ağaçlar kurum ile kaplanıp koyulaşınca açık renkli güveler kolayca av oldular. 1900'lü yıllarda açık renkli güvelerin sayısı azaldı, koyu renkli güvelerin sayısı arttı. Yani ne oldu burada? O ağaçların kurumdan dolayı koyulaşması sonucunda açık renkli güvelerin sayısı azaldı, koyu renkli güvelerin sayısı arttı ve bu da doğal seçilime neden oldu diyoruz arkadaşlar. Mutasyon, modifikasyon ve adaptasyonla ilgili bir de sorularımıza bakalım isterseniz. Aşağıdaki resimlerin altına hangisinin mutasyon, hangisinin modifikasyon, hangisinin adaptasyon olduğunu yazalım. Sporcunun kaslarını geliştirmesi. Bu bir çevresel faktör olduğu için arkadaşlar nedir? Modifikasyon örneğidir diyoruz. Kaktüslerin yapraklarının diken şeklinde olması bulunduğu ortamda su kaybını azaltmak için olduğu için bu da bir adaptasyon örneğidir diyoruz.
Van kedisinin gözlerinin farklı renkte olması, bundan bahsetmiştik arkadaşlar. Bu bir olumlu mutasyondur diyoruz. Altı parmaklı olma da yine bir mutasyondur ama olumsuz mutasyondur. Orak hücreli anemi hastalığının al yuvarları, bu da yine bir mutasyon sonucu ortaya çıkar. Nilüfer bitkisinin geniş yaprakları su kaybını arttırmak içindir. O da bulunduğu ortama adapte olmak içindir. Yani adaptasyondur. Down sendromlu çocuklar da yine mutasyon sonucu oluşur. Çocuğun derisinin yazın güneşten dolayı bronzlaşması da bir çevresel faktör olduğu için modifikasyon örneğidir diyoruz. Köpek balıklarının sırt ve karın bölgelerinin farklı renk olması yine bir adaptasyon örneğidir diyoruz. Develerin hörgüçlerinde yağ depo etmeleri de bulunduğu şartlara uyum sağlaması için de adaptasyondu. Kutup ayılarının post renklerinin beyaz olması arkadaşlar, bu da bir adaptasyon örneğidir. Arı sütü ile beslenen larvalardan kraliçe arı oluşması da arkadaşlar, bu da çevre şartlarıyla olduğu için modifikasyon örneğidir diyoruz. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıda doğru yanlış ifadelerini yapınız. Bakalım. Radyasyon ve bazı kimyasal maddeler mutasyona neden olur. Doğru mu yanlış mı? Tabii ki de doğru arkadaşlar. Radyasyon ve bazı kimyasal maddeler canlılarda mutasyonun oluşmasına neden olur. B şıkkına bakalım. Mutasyonlar canlılarda sadece vücut hücrelerinde meydana gelir. Bu yanlış bir ifade arkadaşlar. Çünkü hem üreme hücrelerinde hem de vücut hücrelerinde meydana gelebiliyordu. C şıkkına bakalım. Canlılarda üreme hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar kalıtsaldır. Evet arkadaşlar, bu doğru bir ifade. D şıkkı, canlılarda vücut hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar dölden döle aktarılmaz. Evet arkadaşlar, eğer mutasyon vücut hücrelerinde meydana geliyorsa bu dölden döle aktarılmıyordu. E şıkkı, insanların genlerinde meydana gelen mutasyonlar genetik hastalıklara neden olur. Evet, az önce de gördük, hemofili, Down sendromu gibi çeşitli problemlere sebep oluyordu. Modifikasyonlar canlıların kalıtsal yapılarının değişimiyle ortaya çıkar. Yanlış bir ifade bu. Çünkü kalıtsal yapılar değişmiyordu. Çevresel faktörlerle bunlar ve kalıcı olmayan özelliklerdi. Canlılarda meydana gelen modifikasyonlar dölden döle aktarılmaz. Evet arkadaşlar, ne demiştik? Kaslı olan bir babanın çocukları da kaslı olacak diye bir şey yok. H şıkkına bakalım. Canlılarda meydana gelen modifikasyonlarda çevre şartları ne önemlidir diyoruz. Evet, bu da önemli. Modifikasyonlar sıcaklık, nem, ışık ve basınç gibi etkilerle ortaya çıkar. Doğru bir ifade. Canlıların gösterdiği adaptasyonlar kalıtsal değil. Hayır arkadaşlar, ne demiştik? Adaptasyonlar yavru bireylere aktarılır ve kalıtsaldı demiştik. Son olarak canlılar beslenme, barınma, avlanma, üreme ve düşmanlarından korunma gibi yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilmek için adaptasyon gösterirler. Bu da doğru bir ifadedir diyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, diğer derslerimizden, diğer videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.